Bu videoda bir ev kedisinde karaciğer enzimlerindeki artışların incelendiği bir vaka çalışmasına yer verilmektedir. Adı Nazlı olan beş yaşında dişi bir ev kedimiz var. Son üç haftadır iştahsızlık ve kilo kaybı yaşıyormuş. Mukozalarının sarımsı olduğu gözlemine yer verilmiş. Son iki ayda hızlı bir kilo kaybı yaşamış. Kedinin ağırlığı altı kilogramdan üç nokta sekiz kilograma kadar düşmüş. Bu epey bir ağırlık kaybı demek. Klinik muayenede şiddetli dehidrasyon tespit edilmiş. Karın palpasyonunda da hepatomegali yani karaciğer büyümesi saptanmış ve kedide kusmayla letarji belirtileri de gözlemlenmiş. Tam kan sayımı sonuçlarına göre dehidrasyonu da hesaba katarak hematokriti yorumlarsanız hafif anemiden söz edilebilir. Ancak parametreler normal sınırlar içinde gözüküyor. Kedinin klinik kimya sonuçlarına göre A L T değeri altı yüz yirmi ile normal aralığın oldukça üzerindedir. Bu da şiddetli hepatosellüler hasar olduğunu gösteriyor. A S T değeri dört yüz seksen olarak ölçülmüş. Bu da karaciğer ve kas hasarının bir göstergesi olarak değerlendirilmeli. A L P değeri ise dokuz yüz seksen ile normal aralığın epeyce üzerindedir. Bu da kolestaz ve safra akışı bozukluğu şüphesini taşımaktadır. Ayrıca G G T değeri altmış olarak saptanmış. Bu da yine safra yollarındaki hasarı işaret etmektedir. Total bilirubin seviyesi beş miligram bölü desilitre ile normal aralığın çok üzerinde bulunmuş. Bu da şiddetli hepatik disfonksiyon ve safra tıkanıklığını düşündürmektedir. Son olarak glikoz seviyesine baktığımızda seksen beş miligram bölü desilitre olarak ölçülmüş. Alt sınıra yakın olması nedeniyle kedide hafif hipoglisemi olabileceğinden şüphelenebilirsiniz. Kedinin idrar analizi sonuçlarına göre idrar rengi koyu sarı olarak belirlenmiş. Bu durum konsantre idrar ve dehidratasyonun bir göstergesi olarak değerlendirilmelidir. Ayrıca idrarda protein bulunması durumun karaciğer yetmezliği ile ilişkili olabileceğini göstermektedir. Biliyorsunuz ki karaciğer protein sentezinde önemli bir rol oynar ve karaciğer yetmezliği durumunda bu süreç bozulur. Bu da idrarda protein kaybına yol açabilir. Bilirubin seviyesinin üç pozitif olması ise safra akışının bozulduğuna işaret etmektedir. Bu bulgular kedinin sağlık durumu hakkında önemli ipuçları sunmakta ve potansiyel karaciğer sorunlarını veya safra yolu tıkanıklıklarını düşündürmektedir. Vakayı daha rahat yorumlayabilmek için tam kan sayımı, klinik kimya ve idrar analizine ilaveten ek bir test daha yapılmış. Bu da karaciğer ultrasonu. Karaciğer ultrasonunda ekojenik artış ve yağ infiltrasyonu gözlemlenmiş. Bu bulgular kesin tanının hepatik lipidozis olduğunu ortaya koymuş.
Kedinin tanı ve sonuçları şu şekilde. A L T ve A S T değerleri hepatosit hasarını işaret ederken A L P ve G G T değerleri ise safra kanallarındaki tıkanıklığı göstermektedir. Total bilirubin seviyesinin yüksekliği ise kolestaz veya hepatik disfonksiyonun bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak hepatik lipidozis ve kolestatik hastalık tanısını koyabilirsiniz.